Asi! Arsız koşun la koşun, arsıza diss atmışlar.
Yo, Arsız Bela, Arsız Bela, Asi Stayla, Asi Stayla moruk ve Esmer Maruf. Götümüz dondu burada, götümüz. Ve diğer yaralı çocuklar. Çok soğuk burası. Sene 2011. Yo, selamlar. TC kimlik numaramı vermek istemiyorum. Oo Reşat abi, sen de mi buradaydın? Hadi başla.
Hayranların benim fanım, ayakta parmaklarım Emre Özkan ulan adım. Duymadın sanırım, aklımda unutmadım o ettiğin küfürleri. Rap ne demek gördünüz mü lan Arsız ve diğerleri. Rapte yeni bir nokta, şu an dördünüz de şokta. Benden haberiniz mi yok da gelip 16 bar dilendiniz. Bu satırların sebebi ben değilim, kendiniz. Benimle yarışmayın, ilk turdan elendiniz. Cehaletin de böylesi, bu adamlar neyin nesi? Facebook'ta 500 bin fake hayran kitlesi. Anlayamıyorum sizi, dürüst olmak ayıp. Çekememezlik değil homie, kültürümüz kayıp. Bildiğim hiçbir dilde style diye kelime yok. Webcam'le klip olmaz, bunu da kalın kafana sok. P'lerinde patlama var, Mike'a çorap giydir. Geçen gün Ajdar dinledim, voila sende neydir? Lan gerze, mezarlıkta dört velet, punch delice, rüyalarda üç evet. Sayenizde müzikten soğuduk moruk, yapmayın. Gelip bana küfrettiniz, şu anda şoktayım. Lan gerze, mezarlıkta dört velet, punch delice, rüyalarda üç evet. Sayenizde müzikten soğuduk moruk, yapmayın. Gelip bana küfrettiniz, şu anda şoktayım.
Rap ile debelenenler ordusunda kalan aklı kıt obez. Sana bir punch gerek, böyle acıtacak bir yerine. Terk etme dur, ortam harbiden kelek. Kek, rap'in kaç gram gelecek? Brra, burada Mike'ın adını adam adadı boynuna. Püh, sen mi kralsın niga, yapma ya. Emek gerek bu işe harbi gönül verip börmeden söylemek sana ağır mı gelecek? Hop bam, rapine koca bir bomba ballı oldu bak. Alamasan da içine salla gari, gerisi gelir gelir şimdi. Yapma abi, burada lafın geçme, haydi defol inine bir. Bu round da bizim dayı. Burnu kocaman her delikte sokma dur bin oldu lan. Allı morlu göz etrafın tırmı geçti be ahmak. Üstümden ya da bir şöyle yapsak küsme lan. Bizim tayfa toplanıp da senin köyüne mi dalsak? Bak bu harbi taşlak flow yetimi seni. Haydi örnek al beni. Belki diss yazar be embesil. Benim bu ellerim diss yazmaktan nasıl tuttu, sen hala elini silki ve de Elizabeth'le yetim piç ya.
Lan gerze, mezarlıkta dört velet, punch delice, rüyalarda üç evet. Sayenizde müzikten soğuduk moruk, yapmayın. Gelip bana küfrettiniz, şu anda şoktayım. Lan gerze, mezarlıkta dört velet, punch delice, rüyalarda üç evet. Sayenizde müzikten soğuduk moruk, yapmayın. Gelip bana küfrettiniz, şu anda şoktayım. Yeah. Emre Özkan, E.C.C, Yeah. Samsun, İstanbul, yeah, Ankara.
Arkadaşlar bana sürekli diss atın, çok mutlu olurum çoluk çocuğum.
Reklamın kötüsü olmaz.